Evet beyler, akademi dönüşü Party Monster. Yeğenimin okçusu burada. İtemleri gösteriyorum. dokuz E E, dokuz Shell Set, Lego bir iki, Judy, Kok, Traki A H C S. Bak okçunun vuruşa bak. T C Pire'deyiz. Mert attığımızda drop basılı. Bakalım akademi dönüşünü alacağız. Şunları karıştırmadan atayım buraya. İtemleri kapat diyor. Oğlum ben bunda bunlar nasıl açılmış lan? Bir tane X P tüpü aldık. X P tüpü altı M ediyor. Niye açıldı arkadaş? Bir tane S B attı. Oğlum kapattık ya bunları ya. Panda mı? Panda. Baksana okçu nasıl vuruyor. Bir de bana bak. altı K. Bak. Bak. Bana bak. Bak. Okçuya bak. <laughs> Drop yüzde bir. yüzde üç de S B. Artık şansa ne atarsa. Bir X P R bir S B. Bakalım başka bir şey alabilecek miyiz? Akademide burada para yağıyordu biliyorsunuz. Akademideki en rahat para kasma yöntemi. Bir X P R daha attı. Bir S B daha attı. iki S B iki jar oldu galiba. Aynen. iki S B iki jar oldu. Kesek. Totalde bir üç ya da dört tane gireriz büyük ihtimal. Buraları kestik. Bir şey alamadık. Vurduk abi staff'ı. Şey daha atmadı. Çıt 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 çıt. İyi, otuzdan para attı. Şu an ortalama Party Monster altmış M falan pazarda. Bir jar daha attı. Yani şanslı bir tane G B alırsınız. Direkt kârdasınız. iki S B bir jar bende var. Bir jar bir S B değil o da var.
Evet, son moba geldik. Var gücümüzle çalışıyoruz abi. Akara box atıyor. X P J yüzde yüz atıyor. Yine yüzde bire yüzde yetmiş beş, yüzde bir şekilde. Artı altı, yüzde üç buçuk boktan şeyler. sıfır elli V P, E P. İçinde yine G B var. sıfır elli dandik. Bir de yüzde yüz old atıyor. Hop, yanlış gate'e geçtik. Çıktık abi birinciden. Birincinin aldıklarımız belli. iki S B bir jar. İyi, çok fazla yaratık olan yere attı. Görünmezliğimiz geçtiği gibi de alacağız. Birinciden bir şey alamadık. Bakalım ikiden bir şey alabilecek miyiz? ikiden de alamadık. Hemen üçe geldik. Bir şey alamadık. Tam totalde dört adet gireceğiz. Vanayı kapatmış dediydi o. G M Master vanaları aç abi. Devam edelim bakalım. Bakarsın şuradan şöyle arka arkaya çat çat iki tane G B atar. İşimize bakarız. Kapıdan alamadık. Yani şu yaratıklara bir magenin de biraz fazla vurması lazım ya. on üç F R yedi kitap. Tamam, okçu kadar vurmuyor. Üçlü beşli kombosu kadar da. Çok az vuruyoruz. Okçu çok rahat dönebiliyor tek başına. Mage ile çok çok zor. Yani imkansız gibi bir şey. Günde elli kere ırk bastığımız için. Keniye de ayarlı değil.
S B altı. Başka da bir şey yok. Heh, başka da bir şey yok derken G B'yi çatlattı. Bir tane daha attı hemen bundan. Olmaz dedi. Öyle delikanlılık yapmam dedi. Bunu da tokatlıyoruz hızlı bir şekilde hemen ve baş aldık. Devam edelim bakalım. Kapı yok ya. Bir otuz beş atayım şunu. Şansımız dönsün. Zım. Zınk. Zınk. Hemen bir G B daha aldık işte bu abi. Belki bir tane de bundan alırız. Diğerinin de parasını çıkarttı bu. Şurası zaten iki parti monster parası. Kar. Bir tane daha geldi. on sekize. Bir de burada var. Güzel para. Hmm. Bu biraz geç ölüyor ya. Yordu beni. Son yaratım biraz daha dropları güzelleştirilebilir ama ya. Bence o kadar hala iyi bir drop yok bu son mobda. Server beşinci ayında. Hemen kaçtık buradan. Yeni açayım ya. Tüm gün P K attık. Ellerim yoruldu. Yok ki bir makromuz çat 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 vuralım. Hmm, uykum geldi be. Bakalım. Üçüncüden drop alabilecek miyiz?
Şu ana kadar yok. Jar da mı atmadı lan bu? dört jar vardı. üç jar vardı. Bir jar atmış. Ya gerçi onu son boss attı. Siftah yok daha burada. Hadi dayı sefte yapmadık da. Sefte sefte. Galiba da yapamayacağız. Ding. Jar attı. Hiç yok iyidir. beş. Bir tane de bana çıksa jar. on jar olacak. altı M'den altmış M jarlar yapıyor. Ne yaptım bak. altmış M oldu abi direkt. Jarlardan. Hala mantıklı. Aldık. Yer kaplamasın. S B attı bari. Hı. Hiç S B atmadan gönderecek zannetmiştim ama. Ay, uykum geldi arkadaş. Son bir parti monster'ı daha gireceğiz. Totalde dört adet parti monster'dan bakalım neler alacak. Ve derken bir G B daha alıyoruz. Ve buradan yüz on M ile ayrılacak mıyız? Yoksa şuradan bize bir G B daha atacak mı? Göreceğiz.
Elemental ne kattı? Ve son parti monster'ımıza girdik. İyi, en azından üç tane G B aldık. iki iki S B dört. üç yüz kırk M. üç taneden. Bir jar daha attı, on dört tane, kaç on iki tane jar oldu. yetmiş iki M de onlar yapar. Nasarallah akar opalleri yaktı. Devam ediyor. Direkt artı bir alaydı daha ucuza gelecekti arkadaşlar. Şansı yok. İyi, yine jar attı ya, jar iyi ya. Boş atacağına jar atsın abi. Ben yeni de yürüyoruz ya. Çat diye geri atıyor hemen. Abi güzel bir okçu yapıyorsun. Full dex, full atak. Yani bir tane üçlü beşli makrosu ayarlıyorsun. Direkt yedi sinsi atlayıp egoya gidiyorsun. Bak. Günde üç saat dört saat şöyle bir farmlıyorsun. Tamam mı? beş gün on gün. Abi ondan sonra bir bakıyorsun char full artı full olmuş. Mitrilin sekiz, takıların üç. Cayır cayır oynuyorsun. Biraz sabır, biraz azim, biraz da şans lazım birader. Devam ediyoruz. Daha hiç S B atmadı. Yavaş yavaş buranın sonuna geliyoruz. Son mobları kesmeye başladık artık. Burası yolun sonu. Hem S B hem G B attılar. İlk defa gördüm ha böyle bir drop.
Afrika'da hem S B hem G B aldık. İyi. dört dört yüz elli dört yüz altmış. Güzel. Aynen iki dört bunda var. altı da bende var, altmış. üç dört yüz altmış yediye altı. on üç tane. seksen bir M'de onlar yapar. Bir de burada gelecek şimdi. seksen yedi M jar yapar sadece. seksen yedi M'lik jar. dört yüz altmış M artı seksen yedi M beş buçuk G B para kastı. üç tane dört tane parti monster beş buçuk G B. İyi para. Ve evet. Emanetlerini teslim edelim. Nereye gitti lan bu çakal hemen? Görünmez. Evet. üç yüz yirmi M. on dört jar. yüz kırk da onda vardı. Yani hala mantıklı. Parti Monster bakayım var mı pazarda? altmış M'den son. Evet, altmış M'den iki tane daha var. Yani elli M'den belki toplarsınız. elli M'den alırsanız şahane. Yani akademide kastığımız gibi üst sunucuda da hala Party Monster denenebilir. Kendinize iyi bakın. Para kasma yöntemleri için devam edin.